Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Robotların üretim sektörüne girişiyle insanların iş geleceği nasıl şekillenecek? Son on yılda yaşanan teknolojik gelişmeler iş dünyasını kökten değiştiriyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi üç raporuna göre önümüzdeki dört yıl içinde seksen beş milyon iş otomasyona geçecek. Ama endişelenmeyin, aynı rapor doksan yedi milyon yeni iş fırsatının doğacağını da müjdeliyor. Peki bu değişim nasıl gerçekleşiyor? Şu anda dünyada üç milyondan fazla endüstriyel robot çalışıyor. Otomotiv sektöründe montaj hatlarının yarısı robotlarla donatılmış durumda. Gıda ve elektronik sektörlerinde de benzer bir dönüşüm yaşanıyor. Evet, bazı meslekler kaybolacak. Özellikle tekrar eden manuel işler risk altında. Ama bu durumu bir tehdit olarak değil, fırsat olarak görmeliyiz. Çünkü yeni ve heyecan verici meslekler ortaya çıkıyor. Örneğin robot programcılığı, yapay zeka etik danışmanlığı, sürdürülebilirlik uzmanlığı gibi roller hızla büyüyor. LinkedIn'in iki bin yirmi dört raporuna göre yapay zeka ve veri analitiği pozisyonları geçen yıla göre yüzde yirmi beş artış gösterdi. A B D İş İstatistikleri Bürosu, yazılım geliştirici pozisyonlarının iki bin otuza kadar yüzde yirmi iki artacağını öngörüyor. Peki biz ne yapmalıyız? İlk adım sürekli öğrenmeye açık olmak. W E F'in raporuna göre iki bin yirmi beşe kadar bir virgül bir milyar kişinin yeni beceriler kazanması gerekecek. Bu büyük bir rakam gibi görünebilir ama unutmayın ki tarih boyunca insanlık her teknolojik devrimden güçlenerek çıktı. Yaratıcılık, duygusal zeka, problem çözme yetenekleri, bunlar robotların taklit edemeyeceği tamamen insana özgü beceriler. Gelecekte bu yeteneklere sahip kişiler iş dünyasının en değerli çalışanları olacak. İşin özü şu: robotlar işlerimizi elimizden almayacak, aksine bizi rutin işlerden kurtarıp daha değerli alanlara yönlendirecek. Yapay zeka ve robotlar insanlığın en büyük yardımcıları olacak. Eğer siz de geleceğe hazırlanmak istiyorsanız şimdiden kendinizi geliştirmeye başlayın. Online kurslar alın, yeni beceriler edinin, teknolojik gelişmeleri takip edin. Unutmayın, değişime ayak uyduranlar geleceğin kazananları olacak. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi alanlarda kendimizi geliştirebileceğimizi detaylı olarak konuşacağız. Görüşmek üzere.